Komutanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ali hocam, program.
Bir miktar para bulunmuştur.
Belediye Zabıta Müdürlüğü'ne müracaat etmeleri ilan olundu.
Aziz ve muhterem cemaatimiz, bizim tabi bürokratlarımız var dışarıdan, bakan yardımcımız geldi, belediye başkanımız geldi, sayın kaymakamımız var, müftülerimiz var. Dolayısıyla hepsinin ismini zikretme fırsatı da ben bulamıyorum. Valimize layık bir karşılama töreni yapabilmemiz için şöyle bir nizam içerisinde tertibimizi alalım. Allah hepinizden razı olsun.
Ne zaman gelecek?
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Şöyle. Evet.
Pardon.
Oğlum sen gel.
Ahmet Hocam mikrofonu. Ver hocam. Mikrofonu hocam. Bakan yardımcımız, değerli misafirler, bu güzel bir hayır müessesesinin ve inşallah kıyamete kadar yaşayacak bir camimizin, bu memleketin mühürü bunlar. Açılışını yapıyoruz. Tabii biz millet olarak özellikle bu bölgenin, Karadeniz'in insanı bütün alanlarda olduğu gibi cami gibi hayır müesseselerde hayır konusunda biraz daha öndeler, biraz daha çalışıyorlar ve başlayan hiçbir hayır işi yarım kalmıyor. Bu bölgenin insanın böyle bir güzelliği var, bir fedakarlığı var. Ben emeği geçen, maddi manevi katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. İnşallah hayır dualarıyla beraber hep beraber açıyoruz. Dua kısmını diğer programı içeride yapacağız. Bereket var, yağmur var, bolluk bereket olsun diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Elektrikler kesildi, ondan dolayı içeride daha rahat.
İlçemiz müftülüğü ve personeli adına hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyor. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Elektriğin azizliğine uğradık. Efendim bu sebeple programımızın hemen akışını hemen söyleyip bitiriyorum. Vakfıkebir ilçesi Merkez Eski Cami İmam Hatibi Ali Osman 1. hocamızdan bir Kur'an-ı Kerim ve selamlama konuşması yapmak üzere İl Müftümüz Keramettin Demir'i huzurlarınıza davet ediyorum.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, selameti, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, camiler günlük hayatımızda büyük fonksiyonlar icra eden Allah'ın evleridir. Camiler müminin hayatında çok önemlidir. Zira iki cihan serveri Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mekke'de gizli gizli ibadetlerini yaparken Mekke'den Medine'ye hicret buyurduklarında daha Medine'ye gelmeden kısa bir süre istirahat ettikleri Kuba köyünde bir mescid inşa etmişler. Medine'ye teşrif ettiklerinde de Medine'de Mescid-i Nebevi'yi bina etmişlerdir. Bu her iki mescidin yapılışında da Allah Resulü sahabenin çok ısrarına rağmen kendisi bizzat bilfiil çalışmış, inşaatında, inşasında çalışmıştır. Mescitler günlük hayatımızda çok önemlidir dedik. Mescitleri, camileri kimlerin yapacağını, kimlerin yapabileceğini Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'inde İnnemâ ya'muru mesâcidallâhi men âmene billâhi vel yevmil âhir ve ekâme salâte ve âte zekâ ve lem yahşe illallâh. Allah'ın mescitlerini, namazlarını dosdoğru kılanlar, Allah'a iman edenler, namaz, ahiret gününe iman edenler, namazlarını dosdoğru kılanlar, zekatlarını verenler ve ancak Allah'tan başkasından korkmayanlar inşa eder, imar eder buyuruyor Cenab-ı Allah. Müfessirler bu ayetin iki türlü yorumunu yapıyorlar. Bu ayet bir maddi imarına işaret eder diyorlar. İkincisi ise manevi imarına işaret eder diyorlar. Hem maddi hem de manevi. Manevi imarı nedir? Mescidimiz, camimiz güzel yapılmış. Bundan sonra mahalle sakinlerine düşen manevi yönden buraları imar etmektir. Bu camiye cemaat olmaktır. Camiler ve minareler halkın göğe uzanmış işaret parmakları gibidir.
Camilerde kürsü vardır, minber vardır, mihrap vardır. Mihrapta Kur'an okunur, kürsüde ve minberde İslam tebliğ edilir. Camilerde öyle önemli ki kulun en fazla Allah'a yakın olduğu mekan olan secde camilerde yapılır. Kul Allah'a en çok camilerde ve mescitlerde Allah'a sığınır. Camiler sığınaktır. Camiler Hz. İsa'nın sofrası, Hz. Musa'nın asası, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hicret esnasında sığınmış olduğu sev ve hepinize saygılarımı arz ediyorum.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya Rabbi, az önce okunan haşr-ı şerifi dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Okunan o ayetlerin hükmü gereği ibadet yapmayı, camileri imar etmeyi, güzel işler yapmayı cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi, bu caminin ta eski temel aşamasından fikir bazında fikir üreten, caminin yapımına destek veren, maddi ve manevi katkılar sağlayan, o günkü şartlarda o camiyi yapanları ve bu caminin tekrar yıkılarak yeniden yapılmasına vesile olan fikir bazında, maddi ve manevi desteğinde destek vererek şu hale bu camiyi getirenlerden ölenlere rahmet eyle. Hayatta olanlara sağlık, sıhhat, afiyet nasip eyle. Bizlere de böyle güzel ibadethaneler yapabilmeyi cümlemize nasip uzaktan yakından teşrif buyuran, başta Sayın Valimiz, Bakan Yardımcımız, Sayın Kaymakamımız ve diğer zevat belediye başkanlarımız ve uzaktan yakından teşrif buyuran siz değerli cemaatimizin de bu hayırlı işlerde böyle maddi destek açısından buralarda bulunmalarından dolayı Cenab-ı Hak onların da yapmış olduğu güzel ve iyi şeyleri rızana uygun şekilde kabul eyle. Ya Rabbi, kulluk görevini yerine getirerek kardeş olmayı, beraber olmayı, birbirimizi sevmeyi, saymayı, aramızdaki tefrikaları ortadan kaldırmayı ve senin razı olduğun şekilde dünya hayatını sürdürmeyi, ahirette de cennetine, cemalullahına ulaşmayı nasip ve müyesser eyle. Dualarımızı kabul eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
İlçe Müftümüz Ömer Tütüncü Bey'e teşekkür ediyorum.
Buyur başkan, buyur. Alo. Sizlerden yardım talep edeceğiz. Buraya yardımlarını maddi manevi esirgemeyen birçok insan vardır ama birçoğu burada yoktur. Ancak şu anda isimleri elimde olan kardeşlerimize plaketlerini vereceğiz inşallah. Ben hızlıca okuyacağım çünkü çok var. Okudukça gelip plaketlerini alabilirler. İsmail Hakkı Çolakoğlu, Muhammed Balta, Çevre Şehircilik Bakan Yardımcısı, Coşkun Bülbül, Hilmi Türkmen, Üsküdar Belediye Başkanımız, Sabit Sabırlar, Hayrettin Öztürk, Samsun İl Müftümüz, Müminan Bilgin, Osman Bilgin, Espiye Kaymakamımız, Ersan Zengin, Keramettin Demir İl Müftümüz, Osman Kağan İş Adamı, belki bunların bir kısmı burada olmayabilir, yakınları alabilir. Birol Usta, İskender Önal, Salih Çora Avukat, Genca Meriç, Cahit Erdem, Kemal Kılıç, Sahip Çolak, İlhan Şahinler, Ali Bayram Tanrıverdi, Recep Somoğlu, Ali Çolakoğlu, Avni Karadeniz, Vakfıkebir'de iş adamı, Turhan Çalışkan, Hasan ve Celal İslam, Salih Aydın, Fatih Keleş, Ali Haydar Aydın, Abdullah Bilgin, Orhan Bülbül, Ahmet Gürhan, Gürkan, Osman Aydın, Ahmet Aydın, Ahmet Bayram, Ahmet Saka, İsmet Aydın, Necat Kalyoncu, Turhan Karadeniz, Mehmet Sağlam, Mustafa Atabaş, Ahmet Kum, Hikmet Bulut. Evet, Faruk Özak, Trabzon Milletvekilimiz, Selahattin Bahadır, Muharrem Usta. Yardımlarını esirgemeyen, maddi manevi diğer kardeşlerimizden de Allah razı olsun. Bu kardeşlerimize plaket hazırlamışlar. Belki hepsini bir anda veremeyiz ama bunlar plaketlerini lütfen alsınlar. Bir köşesinde camimizin borcu var. Bu borç için sizlerden yardım talep edilecek. Efendim.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Heh. Tabii tabii. Karadeniz burada mı? Ya ilk önce o gelsin. Çünkü ben üzerimdeki vazifeyi bitireyim, ondan sonra diğer kardeşlerimize geleceğim. Buyur. Evet, babası dedi ki oğlum gelirse ona söyle. Ya dış kapıyı veya minberi satın alsın benim adıma. Evet, şimdi kendisi söylesin. Kendisi burada oğlum. Tamam. Nereye? Dış kapıyı mı? Heh, tamam, minberi satın alıyor. Heh, neyse masrafı daha sonra Avni Karadeniz iş adamımızdan Allah razı olsun. Kendisi hayırlara çok yanaşıyor.
Caminin içerisinde yapılacak olan bu manevi programı biz buraya madem taşıdık, kısa da olsa şu anda caminin mihrabının açılışı nedeniyle yapılan bir kurdela vardı. O kurdelanın kesimi konusunda ben o kurdelayı keseceğim ama burada olmasa var. Yani orada olacak ki onu görecek o manevi havaya.
Ama orada yapsaydık, dua ederken onu söyleseydik olurdu.
İşte ben daha evvel bunu arz etmiştim. Ama programı yani tamamıyla kuşa çevirdiler, bitirdiler.
Evet.
Yani bu caminin içerisinde çünkü hem orayı görecek, o manevi havaya kendisini sokacak, ona göre de coşacak.
Evet.
Ama burada coşması mümkün değil. Camimizin manevi değere sahip olan şu anahtarı açık artırmayla satışa sunuyorum. Ben bu caminin manevi anahtarını saklamak, onu en güzel yerde korumak amacıyla ben talibim diyen değerli talipçi kardeşimi davet ediyorum. Evet. Bu güzel caminin bu anahtarına ben sahip olacağım diyen değerli hayırsever kardeşim, Sayın Valimin ve heyetinin huzurunda coşkuyla sizleri davet ediyorum.
Evet.
Coşkun Bülbül kardeşim çok büyük bir rakamla işe girdi. Allah razı olsun. 20 binle ben talibim diyor. Evet, 20 binle ben talibim.
Başka yok mu?
Bakın Sayın Valim de
Yani
kendisinden önceki vali beylerin de aynı bu manevi havada beraber olduğumuz çok valilerim oldu. Elhamdülillah bugün de valimizle de aynı manevi havada beraberiz. O da aynı şekliyle yok mu diyor daha. Büyük bir artıran yok.
25 yapalım onu da 25'e verelim.
Valimiz 25 olsun.
İlk ihaleyle olmaz o. 25.
Evet.
Artıralım o zaman. Başka yok herhalde.
Peki. Sayın Valim siz onu
Olsa. Evet. Peki. 25 TL, 25 TL. 30 diyor orada. Gel o zaman tamam. O zaman anahtarı delikanlı. Babayla beraber gel. Peki hadi hayırlı olsun. 30 bin liraya o zaman.
Bak bu tarafa bak, bak bu tarafa. Hadi bakalım. Evet, büyük hayırların başlangıcı. Hadi bakalım. Evet, hayırlı olsun. Hocam diğerlerini de devam etsin. Burada yapalım, içeriye beraber biz yine girelim. İçeri geçelim, orada yapalım. Tamam. Peki o Yılmaz Bey'in sözünü de orada netleştirelim. Öyle ne olursa olsun. Nerede Yılmaz Bey?
Tamam.
Gelsin, gel gel Yılmaz Bey gelsin. Hadi bakalım, buyurun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Kesmiyor ya. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. O parçayı da al öyle. Evet.
Evet, açılışını yapacağız. Ben talibim diyen değerli hayır ehlini buraya bekliyorum. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Ahiretimizde de kabrimizde de inşallah iman nur olacak. Allah imanı bu dünyada kazanıp kabrimizi, geleceğimizi, önümüzün aydınlık olmasını Allah hepimize nasip etsin.
Vakfıkebir Belediye Meclisleri adına alıyoruz onu. Belediye başkanı olarak ben söyleyeyim. Meclislerimiz de burada var. Birlikte karşılayacağız onu. Tamam mı? Hayırlı olsun.
Evet Sayın Başkanım, biz talibiz diyoruz. Diyor ki ben tüm personelimle birlikte, ben bu güzel, hayırlı gecelerimizi aydınlatan, camilerimizi aydınlatan, gönüllerimizi aydınlatan bu nuru biz talibiz, biz bu kurdelayı keseceğiz.
Evet, birlikte alıyoruz.
Evet, tekbir getirelim ondan sonra bir dakika.
Hocam rakamı öğrenemedim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allah niyetinizi kabul etsin. Tekbir getirelim. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allah hayırlı olsun. Ekber, Allahu Ekber, La ilahe İllallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Sen mi aldın? Tamam.
Peki. Allah niyetini kabul eylesin.
Hocam.
Bir tane kaldı. Evet. Şimdi cami halısını alıp da burayı döşeyen değerli kardeşimin hayrını Allah kabul ve makbul buyursun. Burada gördüğünüz hepsinin belli bir yaptıran kardeşimiz var. Ayrı ayrı. Özellikle başta Sayın Bülbül olmak kardeşimiz olmak üzere. Buraya lirasından tut da en yüksek parasına kadar gönül veren veya içinden şu cami yapılsa da görsem maddem yok ama yapılmasına dua ediyorum diyen dillere varıncaya kadar Allah hepsinden razı olsun. Şimdi camimizin halısı bir kişiye ait. Allah onun hayrını makbul eylesin, niyetini makbul eylesin. Şimdi biz sadece açılışını yapacağız. Diyeceğiz ki ben şu camide namaz kılmıyorum ama çünkü uzaktayım. Eğer olsam orada devamlı namazımı kılarım. Benim bir 20 lirayla birlikte orada kılıp da o 20 liramın karşılığında duaya ellerini açtığı zaman o duasından ben de hisse almak istiyorum diyen değerli kardeşlerim hepinize seccadesi 20 lira olmak kaydıyla annene, babana, eşine, kardeşine, çocuğuna birer tane seccade parası buraya istiyorum. 20 lira tanesi. Evet. Benim yanıma gelecek. Allah razı olsun. Sağ olun. Evet, Allah razı olsun. Allah var eylesin. Evet. Sağ olun. Teşekkür ederim. Seccademiz olsun burada. Allah niyetlerinizi makbul eylesin. Allah razı olsun. Allah var eylesin. Evet, devam ediyoruz. Bir gayret hızlı. Evet, devam ediyoruz.
Evet, bir hareket.
Plaket sahipleri adına Sayın Bakanımızın plaketini de bu vesileyle bunu takdim etmiş olalım. Evet, teşekkür ediyoruz. Hem bugüne kadar büyük hizmetleriniz var. Bugün de büyük bir katkıyla beraber.
Cenab-ı Allah herkese nasip etsin.
Amin. Amin. İnşallah Allah
Cenab-ı Allah herkesin bu manevi havayı almayı nasip etsin.
İnşallah. İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz. Allah hayırlı etsin. Peki. Çok teşekkür ediyoruz Yılmaz Bey. Allah bereketini versin. Evet. Zaten hep yapıyorsunuz ama bugün biraz daha katkılı oldu inşallah.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Özcan, bu arkadaşım. Özcan en çok yardım.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Allah kabul etsin. Bugün de yine güzel katkılarınızla bu adimizle beraber bugüne kadar yaptınız. Bereket olsun. Gel sen de gel, gel. Gel, gel sen de gel. Gel. Gel şuraya şöyle gel. Şöyle bir yana gel, araya girsen araya. Evet, tebrik ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Espiye Kaymakamım.
Gel. Evet, teşekkür ediyorum. Evet, sağ olasın. Toplu katkıyla destek öyle mi? Peki. Evet, teşekkür ediyoruz.
Toplama bölümü burada sona erdi. Başta Sayın Valim, Bakanım, İl Müftüm, Kaymakamlarım, Belediye Başkanım, siz değerli cemaatimiz, hepinizden Allah razı olsun. 2-3 dakika var ezana, namazı kılıp çıkacağız inşallah.